Merhaba, bugünkü deneyimiz ozmoz. Yani suyun orantısal olarak çok yoğun olduğu bir ortamdan az yoğun olduğu bir ortama bir seçici zar aracılığıyla geçmesi olayıdır. Şimdi malzemelere geçelim. Suyumuz, bir tane haşlanmış, iki tane ise haşlanmamış çiğ patatesimiz var. Bir kap, bir de tuzumuz var. Hemen deneyin yapılışına geçelim. Patateslerin neredeyse yarısına gelecek şekilde kabı suyla dolduruyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi 3 tanesinden 2 tanesine tuz ekleyeceğim. 2 kaşık tuz ekliyorum. Sanırım oldu. Çiğ patatesimizden birine ve haşlanmış patatesimize tuz ekledik. Bunları önceden bir tanesini haşlayıp içine oymuştuk. Şimdi bu aşamadan sonra yarım saat bekleyip geri geliyoruz. Merhaba, aradan yarım saat geçti. Şimdi patateslerimize bakalım. Patateslerimizde haşlanmış olan patatesimizin hücreleri ölü olduğu için hücre zarından bir geçiş olmadı. Bundan dolayı da tuzumuz koyduğumuz gibi durdu. Ama canlı hücreli olan çiğ patatesimizde canlı hücreler hücre zarından suyu geçirdiği için ortasında su tuz çözeltisi oluştu. Bu da ozmozun kanıtıdır. Burada da içinde sulanmalar gerçekleşti. Bu da patatesin hücrelerinin canlı olduğunu gösterir. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.